Dedik ya bu hafta yoğun geçecek diye, gerçekten de son birkaç gündür özellikle Suriye'deki gelişmeler sonrasında BIST 100 endeksimizdeki taş toprak endeksinde çimentolardaki yükselişle beraber ve SPK'nın bu hafta getirdiği iki yeni halka arzla beraber bizim yoğunluğumuz da devam ediyor. Bugün biliyorsunuz Çağdaş Cam'ın halka arz başvuruları başladı. Yoğundu. Gerçekten gerek yorumlarda gerek Twitter'da, sosyal medyada bunların hepsini takip ettik. Yarın da devam edecek. Yarın yine Sümer Varlık Yönetimi'nin de halka arz başvuruları başlıyor. Tabii ki bugün yarın biz yine SPK'nın bültenini de takip edeceğiz. Olur ya, belki yeni bir halka arz onayı da gelebilir. Geçen hafta Çağdaş Cam ve Sümer Varlık Yönetimi'nin halka arzına onay veren SPK bugün ve yarın ve Cuma günü Sümer Varlık'a devam edecek halka arz başvurularını toplamaya. Biz sürekli olarak topluluk bölümünden soruyoruz işte katıldınız mı, katılacak mısınız, kaç lot talep edeceksiniz diye. Arkadaşlar bundan 15 gün öncesine kadar kimse yorum da yazmazdı. İşte katılacağım, katılmayacağım, halka arzlar gelmesin diye. Şimdi özellikle Çağdaş Cam'da çok güzel bir gidişat var. Çağdaş Cam'da özellikle beklentileri karşılayan bir talep var. Yani bugünler özlenen günlermiş aslında. Halka arzlara başvuru yapmak isteyen, halka arzlara girmek isteyen kişiler bugünlerde bir hayli toplandı. Biz de diyoruz ya hani kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtılır. İki halka arz tek tablo, bunları paylaştık sizlerle. Bugün dediğimiz gibi Çağdaş Cam'ın halka arz başvuru talep toplama ilk günüydü. 11-12 Aralık, yarın devam edecek saat 1'e kadar, unutmayın. 20 TL fiyattan 42 milyon lot dağıtılacak. İşte dedik ya 300 bin kişi katılırsa 140 lot 2800 TL, 500 bin kişi katılırsa 84 lot 1680 TL, 700 bin kişi katılırsa ki benim beklentim sanki bu yönde. Hani 1 milyonu bulmazsa 500 ile 1 milyon arasında 700-800 bin kişi katılır diye düşünüyorum. Yani 1000 TL yedek akçemiz pek yeterli olacağı benzemiyor gibi. Çünkü hani tamam diyoruz ya halka arzları bekleyenler de var ama halka arzlardan yılmış olanlar da var. Yıldık yıldık diyorlar, bir daha da girmeyiz diyorlar. Yani ki geçmiş halka arzlarımız arasında halen arz fiyatının altından kurtulmuş, kurtulmamış 14-15 tane şirketimiz var. Yani benim de tahminim 700-800 bin kişi katılacak. İşte 55, 60, 65 lot dağıtım olacak. 1200 TL, 1300 TL, 1100 TL yeterli olacak gibi düşünüyoruz. Ve yarın Sümer Varlık Yönetimi'nin de halka arz başvurusunda ilk işlem günü, ilk talep toplamada ilk işlem günü 12-13 Aralık Perşembe Cuma günü saat 10.30 ile 1 arasında başvuru yapabilirsiniz. 22 TL fiyattan 28 milyon lot dağıtılacak arkadaşlar. 28 milyon lot. Onda da aynı şekilde 300 bin kişi katılırsa 93 lot 2046 TL, 500 bin kişi katılırsa 56 lot 1232 TL. Ama yani ben Sümer Varlık Yönetimi'nde pek Çağdaş Cam'da olduğu gibi 1 milyona yaklaşacak bir başvurunun olacağını düşünmüyorum. Tahminen son halka arzımız 1000 ulaşımda olduğu gibi Hani 1000 ulaşımda talep sayısı 278 binlerde kalmıştı. Sümer Varlık Yönetiminde de hemen hemen, yani tamam bir Çağdaş Cam değil, bir 1000 ulaşım gibi değil. Sümer Varlık Yönetimi çoğunlukla faizle çalışan, işte katılım endeksine uygun olmayan bir halka arz olduğu için ve gelen paranın yarısını borca ödeyecekler için, borç ödemesi yapacaklar için pek öyle beklentilerin karşılanacağı bir halka arz olacağını, talep toplamanın olacağını sanmıyorum ki ilk işleme başladığı günde de öyle çok güzel tavan serilerinin olacağını da sanmıyorum bir Çağdaş Cam'da olduğu gibi. O yüzden hani 500 bin, 400 bin, 300 bin gibi bir katılım olacağını sanıyorum. Orada da yine 1000 TL yedek akçe yetmez ama ben Çağdaş Cam'a dediğim gibi 2000 TL'lik, Sümer Varlık Yönetimine de 1000 TL'lik bir başvuru yapmayı düşünüyorum. Çağdaş Cam'da hani 1200-1300 TL'lik bir dağıtım olur. Zaten yarın akşam sonuçlar açıklanacak. İadelerimizi hemen alırız. Ama Sümer Varlık Yönetiminde oyunun içinde bulunmak için 1000 TL'lik bir başvuru yapacağım. Yani büyük bir ihtimal onda da 1200 TL'lik, 1300 TL'lik bir dağıtım gerçekleşecek. Belki daha fazla. Ama talep az olacak onda. Ama Çağdaş Cam sanki bize ilk işlem gününden itibaren daha fazla performans sağlayacağı benziyor. O yüzden dediğimiz gibi yarın ikisinin için ortak gün başvurularda. Çağdaş Cam bugün başvurular başladı. Sümer Varlık yarın başvurular başlıyor. Çağdaş Cam yarın son gün. Yarın 1'e kadar başvurunuzu yaptınız, yaptınız. Öğleden sonra da bazı bankalar, aracı kurumlar başvuruları kabul ediyor ama riske girmeye gerek yok arkadaşlar. Yani yarın 1'e kadar eğer başvuru yapmadıysanız siz de başvurunuzu yapın. Sümer Varlık Yönetiminde Cuma günü öğlen son gün 1'e kadar. Onda da bence yarın ortak gün. İkisine birden eğer başvuru yapmadıysanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Ve dediğimiz gibi yarın akşam 6'da piyasa kapandıktan sonra 6.30'a kadar sonuçlar açıklanacak. İadeler hemen yapılacak, bekletilmeden. Umuyoruz güzel dağıtım olur, güzel talepler olur. Umuyoruz şöyle milyon talebe ulaşırız. Şöyle milyon sınırını bir geçersek bence çok güzel olur arkadaşlar. En azından deriz ki ya eski halka arz furyası geri gelecek. Eskiden şöyle 6-7 tavan yaptık mı, 8 tavan yaptık mı diyorduk ya ana paramızı 2'ye katladık. Çok güzel oldu. En azından karımızı alalım. Ana paramızı alalım, kalanlar sıfır maliyet kalsın diyorduk. Yani o günler ta 1,5 yıl öncesinde kaldı. O günlere geri döner miyiz? Bilmiyorum. Bakın sosyal medyada bazı yazılar okudum. Bazı videolar da izledim. Orada işte deniyor ki eskiden yani 1-1,5 yıl öncesine kadar halka arzlar çoğunlukla bireysel yatırımcının, küçük yatırımcının elindeydi. Bundan sonra kurumsala geçecek.
Büyük yatırımcıya geçecek. Bundan sonra halka arzlar çoğunlukla kurumsallar için yapılacak. Bundan sonra halka arzlara katılan kurumsallar öyle kolay kolay bireysel yatırımcı için gibi, küçük yatırımcı gibi erkenden satmayacak diyorlar. Sanki bana da öyle geliyor. Yani kurumsalların halka arzların içinde bulunması sanki bir nebze daha güzel olacak gibi arkadaşlar. Tamam, bireysel yatırımcı şöyle bir baktığımızda işte 4 tavan 5 tavan oldu mu biraz böyle kaşınmaya başlıyordu. Ya satsak mı, karımızı alsak mı gibi. Ben çok gördüm bunu. Yorumlarda da çok gördük. Hatta ve hatta hatırlayın. Tavan tablosunu paylaşırken, el değiştirme oranlarını paylaşırken daha ilk işlem gününde, ilk saatte daha işleme yeni başlamış nice güzel şirketler ilk dakikalarda satılıyordu. Niye? İşte 100 lira kar için, 50 lira kar için. İşte onda da diyorduk ya hani ya işte acaba bunlar 5-10 hesaptan başvuru yapıp da ilk günden hemen emir verenler mi? İşte diyorduk ya onlar ya işte bunlar robotlar. İşte kurumsal firmaların, işte aracı kurumların, bankaların işte küçük yatırımcıyı tuzağa düşürmek için satış yaptığı, ilk işlem gününde, ilk dakikada satış yaptığı lotlar diyorduk. Bundan sonra da sanki kurumsal daha fazla olacak gibi bireysel yatırımcıdan. Bakalım haftaya göreceğiz. Haftaya nasıl olduğunu göreceğiz ve hatta yarın akşam Çağdaş Cam'a kaç kişi katılmış, kaç lot talep edilmiş, kaç lot dağıtılmış, bunların hepsini tek tek buradan sizlerle paylaşacağız. Umuyoruz dediğimiz gibi talep sayısı şöyle 1 milyonları görür. Umuyoruz sadece Çağdaş Cam'da değil, Sümer Varlık Yönetimi'nde de şöyle eski halka arz günlerini tekrar hatırlarız. Tekrar güzel dağıtımları buradan sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz.